Herkese selam. Hani sınavlarda karşınıza çıkar da ah şunun nereden geldiğini bir ezberleseydim dersiniz ya, işte o konuyu bir daha asla unutmayacağınız bir yöntemle halletmeye geldik. Merak etmeyin, bu bölümden sonra bu sorular sizin için resmen çerez olacak. Hadi dalalım konuya.
Evet, işte o meşhur soru. Türkiye'deki temel kanunlarımız hangi ülkeden alındı? Sınavda bir anda karşımıza çıkınca insan bir duraksıyor değil mi? Medeni Kanun İsviçre miydi, Ceza Kanunu İtalya mıydı, Almanya'dan ne almıştık? Hepsi birbirine giriyor. Ama hiç dert etmeyin. Size öyle basit bir yöntem göstereceğim ki bu karmaşa tamamen ortadan kalkacak.
Sadece bu buradan alındı deyip geçmeyeceğiz. Hayır hayır. Bu bilgiyi beyninize adeta kazıyacağız. Çok basit ama inanılmaz etkili bir yöntemle. Hazırsanız başlıyoruz. Ve ilk durağımız İsviçre. Bakın burası çok ama çok önemli. Neden mi? Çünkü evliliğimizden mirasımıza, borçlarımızdan alacaklarımıza, yani gündelik hayatımızın, o medeni hayatımızın temelini oluşturan ne kadar kanun varsa kaynağı işte tam olarak burası. İsviçre'yi aklımızda tutmanın sırrı şu. Bir üçlü paket düşünün. İçinde ne var? Birey, aile ve miras gibi konuları düzenleyen Medeni Kanun, alacak verecek işlerimizi yöneten Borçlar Kanunu ve bu borçlar ödenmeyince ne olacağını belirleyen İcra ve İflas Kanunu. Gördünüz mü? Hepsi birbiriyle bağlantılı ve hepsi tek bir yerden, İsviçre'den geliyor.
Yani işin özü şu. Sınavda medeni hayat, özel hukuk, borç ilişkileri gibi bir şey gördüğünüz an beyninizde İsviçre bayrağı dalgalanmalı. Bu üç kanun ayrılmaz bir bütün, bir paket. Unutmayın.
Süper. En kalabalık olanı, yani İsviçre paketini hallettik. Şimdi işimiz daha da kolay. Diğer ülkelerden tek tek kanunlar alacağız. Hadi Avrupa'da kısa bir tura çıkalım. Sıradaki durağımız İtalya. Konumuz ne? Suç ve ceza. Belki aklınıza o meşhur mafya filmleri falan gelir, kim bilir. Ama işin gerçeği şu. Bizim ceza kanunumuzun ilham kaynağı İtalya. Kısacası ceza eşittir İtalya. Bu kadar net.
Peki iş hayatı, şirketler, alım satım yani ticaret deyince aklımıza hangi ülke gelmeli? Tabii ki sanayisiyle, disipliniyle ve sağlam ekonomisiyle ünlü Almanya. Ticaret kanunumuzun modeli de işte orası. Ticaret ve Almanya, bu ikiliyi birbirinden ayırmayın.
Geldik son durağımıza. Devletle bizim aramızdaki ilişkiler, yani kamu yönetimi, idari işleri, bu konularda da köklü bir geçmişe sahip olan Fransa'yı örnek almışız. İdari hukukumuzun temelini Fransa'dan aldığımızı unutmuyoruz.
İşte şimdi tüm bu parçaları birleştireceğimiz o ana geldik. Öğrendiğimiz her şeyi tek bir bakışta hafızanıza çakacak o sihirli özet. Karşınızda.
Tabloya bir bakın, her şey ne kadar basit ve net, değil mi? İsviçre'den medeni hayatımızın o üçlü paketini aldık. İtalya'dan cezayı, Almanya'dan ticareti, Fransa'dan da idareyi. İşte bu tablo sınavdan önceki o son beş dakikalık tekrar için altın değerinde.
Şunu bir tekerleme gibi tekrar edelim mi? Medeni hayatımız İsviçre'den, cezamız İtalya'dan, ticaretimiz Almanya'dan, idaremiz de Fransa'dan. Bakın bu cümle aklınızda kaldığı sürece bu soruyu kaçırmanız imkansız.
Artık bu konuyla ilgili bir soru geldiğinde asla panik yapmak yok. Bu basit şema sayesinde doğru cevabı şıp diye bulacaksınız. Bundan sonra bu konu sizin için cepte. Kendinize güvenin.